Arkadaşlar, karıncaları görüyor musunuz? Ne kadar çoklar. Ve hep birlikte kimse kimseye zarar vermeden güzel bir yolculuk yapıyorlar. İşte doğada onlar da kendi yerlerini böyle bu şekilde devam ederek hem koruyorlar hem yaşıyorlar ve doğadaki görevlerini de yerine getiriyorlar. Görüyorsunuz, sayısını ben bile bilmiyorum ne kadar çok. Her yerden hareket halindeler. Gördüğünüz gibi o kadar çoklar ki hangi birini çekeceğim diye uğraşsanız çekemezsiniz. Tek tek çekilmez bunlar. Görüyor musunuz? Nereleri geçiyorlar mücadele vererek. Ve hiç de kavga etmeden selam veriyorlar birbirlerine, gidiyorlar arkadaşlar. Bizler de lütfen selamımızı yayalım. Arkadaşlıklarımız, dostluklarımız, komşuluklarımız daim olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Deniz Yıldızı'nda kalmayı unutmayın. Lütfen doğadaki canlılara saygılı olalım. Onları da öldürmeden, incitmeden hep beraber yaşayalım arkadaşlar.